Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bisküvi pastası hazırlayacağız. İlk önce pudingini hazırlamak için 1 litre sütü tencerenin içerisine alıyorum. 1 çay bardağı şeker ekliyorum. 1 çay bardağı un ekliyorum. 4 yemek kaşığı kakao. 1 yumurtanın sarısını ekliyorum. Hepsini güzelce çırpıp topak kalmayacak şekilde karıştırıyorum. Tenceremi ocağa alıyorum. Sürekli karıştırarak kaynayana kadar pudingimi pişiriyorum. Kaynamaya başladıktan sonra 1 yemek kaşığı 50 gram kadar tereyağı ekledim. 2 yemek kaşığı dolusu ekmeğe sürülebilir çikolata ekliyorum. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Ocağımın altını kapatıp tenceremi aldım. 1 su bardağı buzdolabında soğuttuğum soğuk suyu ekliyorum. Güzelce pürüzsüz olana kadar çırpıyorum. Ben kare borcamı hazırlayacağım. 3 paket petibör bisküvi kullandım. Kakaolu bisküvi kullandım. İlk önce alt tabanına bir sıra bisküvilerden diziyorum. Üzerine puding gezdiriyorum. Her tarafına gelecek şekilde sürelim. Kenarlarında boş kalan yerler olursa kırarak kenar kısımlara da bisküvilerinizi yerleştirebilirsiniz. İkinci sırayı da yerleştiriyorum.
Üçüncü sırayı yerleştiriyorum. Bir sıra bisküvi, bir sıra pudingimizi ekleyerek pastamızı sırayla dizelim. Tekrar pudingimizi dökelim. En üst katını güzelce düzeltelim. Soğuduktan sonra 2-3 saat dinlenmesi için buzdolabına alalım. Pastamız soğurken biz üzerine süreceğimiz krem şantiyi hazırlayalım. Bir paket krem şantiyi bir kabın içerisine boşaltalım. 1 su bardağı soğuk süt ekliyorum. 200 milimliktir bardak ölçüsü. Koyu bir kıvam alana kadar çırpıyorum. 2-3 saat buzdolabında dinlenmiş olan pastamızın üzerine krem şantimizi her tarafına gelecek şekilde yayalım. Pastamızı en az bir gece dolapta bekletelim. Üzerine her tarafına gelecek şekilde bolca Hindistan cevizi serpelim. Pastamızı bir gece buzdolabında dinlendirelim. Pastam dinlendi. Bir gece geçtikten sonra pastamı artık kesiyorum. Ben keserken peçeteyle her seferinde bıçağımı siliyorum, pastanın daha güzel kesilebilmesi için.
Çok basit, çok da lezzetli bir pasta oldu. Bir bisküvi pastası gibi değildi. Gerçek bir pandispanya ile yapılmış gibi bir tadı vardı. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Şimdiden yapacaklara afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Videoma son vermeden önce sizlere şöyle dokusunu da göstermek istiyorum. Yumuşacık ve çok lezzetli oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.